Merhabalar Kasım Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler hoş geldiniz.
Teşekkürler. Başlayalım isterseniz.
Tabii ki.
iki bin yirmi üç yılını yarıladık sayılır. Sigorta sektörünün yılın ilk yarısındaki performansını nasıl değerlendirirsiniz ve Koru Sigorta olarak siz nasıl bir performans gösterdiniz?
iki bin yirmi üç yılı aslında iki bin yirmi iki yılına kıyasla enflasyonun da geldiği noktayı göz önüne aldığımızda Mart sonu verilerine baktığımızda yüzde yüz kırk altılık hayat dışında bir büyüme, toplamda yüzde yüz kırklık bir büyüme sonuçlandırdı ve bu büyüme gördüğüm kadarıyla şu anda da devam ediyor. Sektör enflasyonun üzerinde ilerleyecektir. Lakin karlılık probleminin devam ettiğini düşünüyorum. Enflasyondaki değişim, kurdaki artış, asgari ücrette yaşanan artışlar, mevzuatlardaki değişimler, mahkemelerden gelen iptal kararları maalesef bizi doğrudan olumsuz bir şekilde etkiliyor ve bu da sektörün karlılık probleminin devam edeceğini gösteriyor. Koru Sigorta olarak ise biz yaklaşık üç yıldır dengeli bir portföy oluşturma adı altına çalışmalar yapıyoruz. Bunu sağlamak adına yeni ürünler geliştiriyoruz, yeni işbirlikleri yapıyoruz. Nitekim iki bin yirmi yılında yüzde seksen, portföyün yüzde sekseni trafik olan Koru Sigorta'nın yıllar itibariyle yüzde yetmiş üç, yüzde altmış sekiz ve şu an itibariyle yüzde elli altı seviyelerine gelen bir portföy içinde trafik payı var. Yani anlayacağınız trafikteki payımızı büyüyerek dengeli bir hale getirmeye çalışıyoruz. Diğer branşlardaki üretimimizi arttırarak hem acentelerimizin her branştan bizden ürün alabilmesi, her sigortalının bizden bir şey bulabilmesi adına dengeli bir portföy yapısına getirmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda sermayedarımızın da destekleriyle sermayemizi yüz milyon arttırma kararı aldık. Geçen ay yapılan genel kurulla birlikte güçlü bir sermaye ile de yolumuza devam ediyoruz.
E, yılın diğer yarısına dair beklenti ve öngörüleriniz neler?
Şöyle ki, güzel bir soru, bizi olumlu etkileyebilecek mevzuatsal değişiklikler bekliyoruz. Trafikte bir serbest tarifeye geçiş ve bununla birlikte doğrudan tazmin olsun, kişi temelli poliçelerle ilgili gelişmeler olsun, bunlarla ilgili sektörün olumlu anlamda etkilenmesini bekliyoruz. Mali gelirde yaşanacak artış sektörü ciddi anlamda olumlu etkileyecektir ve nitekim beklentimizde yılın ikinci yarısında mali gelir anlamında sektörün olumlu etkilenmesi. Buradan Koru Sigorta'nın da aynı şekilde olumlu bir pay almasını bekliyoruz.
O zaman trafik demişken trafik sigortasında yeni bir yol haritası paylaşılmıştı ve ilk adımları da atıldı. Bu yeni yol haritası ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki bunları biz olumlu değerlendiriyoruz. Çünkü burada ayrışmaya gidilmesi, iyi sürücüyle kötü sürücünün ayrıştırılması, buna göre tarifenin belirlenmesi. Lakin daha önce enflasyonun bu denli artmadığı, maliyetlerin bu denli artmadığı, trafik tavan primleriyle maliyet artışlarının aynı şekilde ilerlemediği, daha dengeli olduğu iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında trafikte bu kadar karlılık probleminden bahsetmiyorduk. Çünkü bu kadar bir maliyet artışı söz konusu değildi. O dönemin şartlarında alınan bu riskli sigortalar havuzu olsun, tavan tarife olsun, Evet, bir nebze toplumu, kamuoyunu rahatlatmıştı. E, ve biz de bunu sürdürebiliyorduk. Buradaki durumu katlanabiliyorduk oradaki zarara mali gelirlerle birlikte. Alınan kararlar hem toplumu hem sigorta şirketlerini dengede tutmak adına yapılan çalışmalar. Ancak bizim burada beklentimiz serbest tarifeye geçiş. Çünkü artık maliyet artışları sigorta sektörünü sürdürülebilir bir karlılık, hatta artık karlılık değil, sürekli hale gelen bir zarar durumuna getirdi. Hiçbir yönetici, hiçbir sermayedar kar olmayan yerde üretim yapmak istemez. Burada tabii ki sektör elini taşın altına koyuyor ama bunun sürdürülebilir olması gerekir. Bir dengede olması gerekir. Buradaki beklentimiz de yılın ikinci yarısında bu alınan son önlemlerden sonra, dengeleyici önlemlerden sonra kesin artık bir şeylerin ortaya konması gerekiyor. Çünkü gördüğümüz mevzuatla ilgili değişikliklerin sürekli yargıdan döndüğünü görüyoruz. Yani bir ileri iki geri, bir ileri iki geri. Bu hem bizim stratejilerimizi olumsuz etkiliyor. Çünkü sürekli bir değişim halindeyiz. Yıl içinde sürekli bütçeleri değiştirmek zorundayız. Sürekli karşılıklarımızı güçlü tutmak zorundayız. Yani her yılın üretimiyle karşılıklar dengelenmez. Karşılıklar uzun soluklu olarak değerlendirilip şirketlerin uzun soluklu plan yapması gerekiyor. Bunun için de öngörü gerekiyor. Bunun için de beklentimiz trafikte serbest tarifeye geçiş, kişi temelli poliçelerin bir an önce yürürlüğe alınması ve doğrudan tazmin sisteminin de artık hayata geçmesi bu sigorta sektörünü gerçek anlamda rahatlatacaktır. Burada tabii ki biz iyi sürücüyü yine ödüllendireceğiz. Yine rekabette iyi sürücüyü kapmak adına ki baktığımızda portföyün yüzde doksanı aslında iyi sürücü. Geri kalan yüzde onunu konuşuyoruz. Dolayısıyla burada iyi sürücüyü ödüllendirmek adına yine burada serbest rekabet çalışacak. Burada yine sektör iyi sürücüyü ödüllendirmek adına indirimler yapacaktır, kampanyalar yapacaktır. Ama burada biz doğru fiyatlandırmayı yapabilmemiz gerekiyor öncelikle. Ve aslında sigorta sektörü bir disiplin getiren bir sektör. Kişileri de disipline eden bir sektör. Yani ne kadar hasar üretirseniz sonrasında o kadar yüksek primlerle karşılaşıyorsunuz. Bu da sizi daha işte araç kullanıyorsanız aracını daha dikkatli kullanmanıza, aracı başkasına verip vermeme kararınıza kadar etkiler. Dolayısıyla burada sektörü serbest bırakıp serbest piyasa içinde hareket etmesini sağlanmasını bekliyoruz.
iki bin yirmi üç yılına aslında herkesi çok derinden etkileyen bir deprem felaketiyle başladık. Ve orman yangınları, seller, depremler gibi doğal afetlerin özellikle son yıllarda şiddeti ve etkisi artmış durumda. Doğal afetlerin sigorta sektörüne etkileri hakkında ne söylemek istersiniz?
Maalesef yani hepimizi çok ciddi anlamda derinden acıya boğan bir altı Şubat depremi yaşadık sonrasındaki artçılarla birlikte de. Ve işin daha da acısı çok büyük bir alan etkiledi. Coğrafi olarak çok büyük bir alan etkiledi. Tahminimiz o ki yani orada yapılan her türlü acil plan diğer ilin diğer ile yardımıyla ilgiliydi. Ama tüm iller bir anda depremden ciddi anlamda etkilenince orada da ciddi bir yani hayatı normale döndürme anlamında zorluklarla karşılaşıldı. Deprem bu coğrafyanın maalesef bilinen bir gerçeği ve e, maalesef diyorum ama aslında bu depremle Bilimle birlikte nasıl yaşayacağımızı, nasıl inşaatlar yapabileceğimizi, nasıl altyapılar yapabileceğimizi öğrendiğimiz takdirde aslında o kadar da büyük bir felakete yol açacağını düşünmüyorum. Bir gerçeğimiz var. İşte e, yapı stoklarımız ortada. Kişilerin bilinçleri maalesef kısa sürede her şeyi unutabiliyoruz. Ve o coğrafyada gördüğümüz sigortalılık oranındaki düşüş, yani metropol şehirlere göre, batıya göre baktığımızda maalesef sigortalılık oranı düşük. Yani isterdik ki yüzde yüz sigortalılık oranı olsun ve herkesin oradaki kaybını, maddi kaybını giderelim. Çünkü bizler bu yüzden varız. Bizler de istiyoruz ki her şeyi sigortalayalım ama doğru teminatla ve doğru rizikoyla. Ama gördüğüm kadarıyla sigorta bilincimiz de maalesef yeteri kadar iyi değil. O bölgeye gittiğimizde bizzat o bölgeyi bulunmuş, o bölgeyi yerinde görmüş bir kişi olarak yaşanan enflasyon artışlarını çok fazla poliçedeki teminatlara yansıtılmadığını gördük. Yaşanan depremden sonra aslında benim gerçek işte bir depoysa içerideki malın bedelinin çok daha yüksek olduğunu ve depremden hemen önce bir alım yaptığını, içeride depodaki mal stoğundaki artış olduğunu ama bunu maalesef sigortaya bildirmediği için teminatının yetersiz kaldığını gördük. Tabii burada D A S K kurumu ciddi anlamda çalışmalar yapıyor. Çok hızlı hareket ettiler. Orada bize de çok hızlı bilgilendirmelerde bulundular. Biz de zaten D A S K'ın yapmış olduğu çalışmalar sonrası bir daha ekstra ekstra sigortaları mağdur etmemek veya onların hayatlarını zorlaştırmamak adına D A S K'tan gelen bilgilere göre biz de aksiyonlarımızı aldık. Eğer Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan D A S K'tan gelen sigorta şirketlerine gelen bilgilerde ağır hasar veya tam yıkım söz konusuysa hiçbir değerlendirme yapmadan zaten direkt ödemelere başladık. Ardından eğer hafif hasarlıysa onların D A S K'tan gelecek bilgisine göre biz de teminatı dahilinde ödemeler yapmaya başladık. İlk andan itibaren eksperler, keza o bölgede işini devam ettiren acentelerimiz, bizim çalışanlarımızla birlikte aktif sahada durum tespiti yapmaya çalıştık. Çünkü çok ciddi bir deprem. Yani bu ülkenin herhalde tarihinde gördüğü en büyük deprem ve etkilediği yüz ölçümü itibariyle çok büyük, il anlamında çok büyük. Bunu bizler de kendimizi halk diliyle yurt dışına sigorta ettiriyoruz sigorta şirketleri olarak. Bunları da reasürörlerimize doğru anlatmamız gerekiyor. Doğru bilgi vermemiz gerekiyor. Onlar da sağ olsunlar ilk andan itibaren bize desteklerini açıkladılar. Daha tam anlamıyla taleplerimizi iletmeden hemen hızlı bir şekilde hasar ödemesi yapabiliriz dediler. Onların varlığını yanımızda hissetmemiz gücü, gücümüzü daha da fazla arttırdı. Ama ve lakin tabii bunun bir etkisi de olacak. İşte sene sonuna doğru reasürans yenilemeleri geldiğinde bunlar bize bir maliyet artışı veya kısıtlamalar gibi sorunlar teşkil edecek. Ve yılın daha başında böyle bir doğal afetle karşılaşmak, yılın geri kalanında yaşanacakları da olası diğer doğal afetleri, sel, yangın, heyelan, dolu gibi doğal afetler sigorta sektörünün Reasürans kapasitesi anlamında bir sonraki senede yine de zorlanacağı alanlar.
Koru Sigorta olarak deprem bölgesindeki çalışmalarınız ve yardımlarınızdan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki biz ilk günden itibaren tüm sektörle birlikte birliğimiz çok ciddi bir koordinasyon içinde tüm sektörü bir araya getirdi. Güzel bir sektörümüz var aslında. Tüm doğal afetlerde bir araya geliyoruz ve bir arada ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Yeri geliyor görev paylaşımı yapıyoruz. Tabii bu işlerin tek elden yürütülmesi koordinasyon önleminde çok daha önemli. Çünkü gereksiz benzer yardımları yapmamak gerekiyor. İhtiyaçları yerine getirmek gerekiyor. Hem birlik nezdinde hem de biz Koru Sigorta olarak çalışanlarımızla birlikte, ailelerimizle birlikte gıdadan hijyene kadar birçok üründe deprem bölgelerine yardımlarımızı yaptık. Ama bunun yanında bir de biz özellikle orada biz Hatay, Maraş, Adana, Antep, Malatya civarlarında çok aktif bir sigorta şirketiyiz aslında. Özellikle otuz sigortalarında. Ve o bölgeyi iyi biliyoruz, iyi tanıyoruz. Nerede nasıl bir ihtiyaç olabileceğini de yakından takip ediyoruz. Hatay Kırıkhan'da beş yüz kişilik bir çadır kent kurduk. Koru Sigorta Çadır Kent adı altında. Burada beş yüz kişi ikamet ediyor ama sadece çadır değil, altyapısı, drenajları, su, deposu, tuvaletleri, banyoları, yemekhanesi, reviri, çocuklar için oyun alanları ve iş artık o kadar büyüdü ki bizim yapmış olduğumuz çadır kente şu an uluslararası veya ulusal yardım kuruluşları da gelip yardımlarda bulunuyorlar. Çünkü çok ciddi organizasyon var. Ciddi bir emek sarf edildi ve hala orada bir fiil bulunuyoruz ve ihtiyaçlarını hala gidermeye çalışıyoruz ve uzun sürede gidereceğiz. Oradaki çocuklarla özellikle çok yoğun ilgileniyoruz. İhtiyaçları işte oyuncak olsun veya bizlere bildirmelerini istiyoruz. Ne ihtiyaçları varsa okul, kitap. Oraya yaklaşık dört veya beş tane bilgisayar gönderdik. Bilgisayar sınıfı oluşsun ve uzaktan eğitim veya ihtiyaçlarını gidersinler diye. O bölge maalesef gidip görülmeden büyüklüğün etkisinin ne olduğu anlaşılamayacak düzeyde. Burada biz ülke olarak, vatandaşlar olarak hepimiz ilk ay özellikle çok yoğun bir seferberlik içine girdik. Ama bu büyüklükteki bir deprem bir ayda giderilecek bir sorun değil. Bunun yıllarca sürecek bir konu. Dolayısıyla buradaki elimizin, desteğimizin sonlanmaması, sürekli sürekli buraya destek olunması gerekiyor. Tüm coğrafyaya destek olunması gerekiyor. Şahsen Malatyalıyım. Yani Malatya'da da ciddi bir kayıp söz konusu ama hani diğer illerle karşılaştığımızda belki ikinci depremden dolayı ciddi anlamda bir etkilenme söz konusu. Ölü sayısı işte Hatay veya Adıyaman veya Maraş'la kıyaslandığında onlara göre düşük olabilir ama çok ciddi bir bina stoğunda ve altyapıda hasar söz konusu. Yani buraların tamamının, tüm illerin hem devletimizle hem de vatandaşlarımızla, şirketlerle birlikte sürekli ziyaret edilip oradaki insanların da yaşamlarına dokunmamız gerekiyor. Onlara desteğimizi devam ettirmemiz gerekiyor.
Geçtiğimiz yıl sektörde ne gibi yenilikler yaptınız?
Koru Sigorta olarak biz bir proje şirketiyiz. Biz farklılaşma ihtiyacındayız. Çünkü herkesin yaptığını yaptıktan sonra sigortalı nezdinde bir farkınız olmuyor. Farklılaşmamız gerekiyor. Farklı şeyler üretmemiz gerekiyor. İhtiyaçları takip edip o ihtiyaçları gidermemiz gerekiyor. Ve süregelen sorunlar varsa bu sorunları görmemezden gelip bunlara çözüm üretmemiz gerekiyor. Gücümüz yettiği kadarıyla ve imkanlarımız dahilinde birçok proje hayata geçiriyoruz. Geçen senenin en önemli projelerinden biri, biz yıllardır ilk defa sigorta yaptıran, vade boşluğu olan, yani daha önceki poliçesinde ara verip yeniden poliçe yaptıran kişilerde araçlarında bir hasar var mıdır, acaba hasarlı haliyle mi geldi diye sürekli bir hasar anında bunun incelemesini yaparız. E bu sigortalıyla sigorta şirketi arasında güvende problem yaratıyor. Acenteyle, aracı kurumlarımızla sigorta şirketi arasında problem yaratıyor, tartışma yaratıyor. E, hasarı inceleyen eksperle has, sigorta şirketi arasında problem yaratıyor. Servisle keza yine sigorta şirketi arasında tartışmalara sebep oluyor. Bunu nasıl giderebiliriz? Ve artı sektör tabii daha önce geçmişini bilmediği kişilerin ilk defa sigorta yaptırması durumunda bilmediği için risk primini yüksek hesaplıyor. Ve bu da kişilere yüksek prim poliçe satışını getiriyor. Ve buraya da çözüm getirmek adına, bir taşla iki kuş vurmak adına bir ekspertiz firmasıyla, uluslararası güçlü bir marka bilinirliği olan bir firmayla işbirliği yaptık. on dört Şubat'ta, geçen sene on dört Şubat'ta yürürlüğe aldığımız projemizle artık vade boşluğu olan, ilk defa arabasını sigorta ettiren ya da araç değişimine giden ikinci el araç alanların poliçesi süresi içinde mevcut aracısını satıp yeni bir araba aldığında bunu ekspertizden geçiriyoruz ki araba üzerinde ne vardı, ne yoktu, hasarı mı vardı, kusuru mu vardı, bunu tespit edelim istiyoruz ki daha sonra bir hasar olduğunda bu poliçe öncesi bir hasar mı, poliçe sonrası bir hasar mı, bu tartışmaya girmeyelim. Sigortalıyla aramızda bir tartışma, bir, bir güven problemi yaşanmasın. Acentemizle, aracı kurumlarımızla bunu gördün mü, görmedin mi ki keza geldiğimiz şu dönemde sigortalıların araçlarını aracı kurumdaki kişilerin, aracılarımızın, acentelerimizin sürekli görmeleri mümkün değil. Artık dijital kanallardan sürekli zaten fotoğraflar paylaşılıyor. Aracımı sigorta ettirmek istiyorum, aracım bu diye fotoğraflar gönderiliyor. Ama bu fotoğraflardakiler yeterli aracın üstündeki durumu bize göstermiyor. Dolayısıyla bu da sürekli tartışmalara sebep oluyordu. Biz bunu Koru Sigorta olarak sonlandırdık ve acentelerimiz ciddi anlamda bunu sahiplendiler. Sigortalılarımız bu işten çok memnun kaldı. Çünkü herkes aracının durumunu çok iyi bilmek zorunda değil. Araçtan çok iyi anlamak zorunda değil. Kişilere ekspertiz sonrası sunduğumuz raporla araçların güvenliğinden tutun da üstündeki hasarları, kusurlarına kadar kendilerine raporluyoruz ve araçları ne kadar güvenilir onları da kendileri görmüş oluyor. Biz de kendilerine şunu söylüyoruz. Ya bakın şunu eğer kusuru varsa da şunu giderirseniz biz bu aracı sigorta ederiz. Yok, hiçbir sorunu yoksa hiçbir muafiyet olmadan, hiçbir kesinti olmadan tüm teminatlar içerecek şekilde araçlarını bizden sigortalayabiliyorlar. Bir diğeri de Yine sektörde gördüğümüz, biz burada nasıl bir çözüm üretiriz de sigortalıları memnun ederiz, acentelerimizi memnun ederiz, şirket içindeki operasyonu azaltırız dediğimiz araç camlarındaki olası kırık, çatlama hasarlarının giderilmesiyle ilgili. Artık sigortalarımız tamamen bizim kendi iç yazılımımız olan mobil aplikasyonumuz ya da web sitemiz üzerinden araçların camlı kırık halleriyle fotoğraflarını çekiyorlar. Camların logosunu çekiyorlar ve mobil aplikasyon üzerinden kendileri ihbarda bulunuyor. Ve sistem bunu alıyor, otomatik, hiç kimsenin müdahalesi olmadan çalıştığımız cam firmalarına yönlendiriyor. Cam firmalarından gelen geri dönüş doğrultusunda en uygun, sigortalı en uygun yerdeki en uygun camı takacak. Eğer poliçesinde orijinal cam teminatı varsa orijinal cam, değilse, eğer üstündeki arabanın üstündeki cam orijinal değilse muadiliyle camı değiştiriyoruz. Yani sigortalımız ben bu camı nerede değiştireceğim, ne yapmam gerekiyor gibi araştırma yapmadan biz kendisine sadece bize bir fotoğraf göndererek, geri dönüş yaparak şu gün şu saatte aracınızın camı değiştirilecektir deyip servisi çağırıyoruz ve aracın camını değiştiriyoruz. Bu da gerçek anlamda sigortanın hayatını kolaylaştıran, müşteri memnuniyetini arttıran ve bizim de e, operasyonel yükümüzü aratan bir uygulama oldu. Ve bu tarz yeniliklerimiz devam ediyor. Yürüyen çok fazla projemiz var. Hayata geçenlerden bir kısmından bahsettim. Şirket içinde de operasyonel anlamda ciddi anlamda işimizi azaltan süreçlerimiz söz konusu.
Önümüzdeki dönem için belirlediğiniz hedefleriniz var mı? Aktif olmak istediğiniz veya yatırım yapmayı planladığınız alanlar bulunuyor mu?
Evet. Biz daha çok bireysel ürünlerde sigortalarımıza hizmet vermeyi amaçlıyoruz. İşte kaskosu olsun, konutu olsun, ferdi kazası olsun. Şu an hala yatırımımız devam ediyor sağlık branşında. Sağlık branşıyla ilgili olsun, seyahat ürünleriyle ilgili olsun. Keza kefalette biz özellikle hala sektörde sadece biz bireysel ürünlerde, bireysel kişilere kefalet ürünü sunan bir şirketiz. Ki o tarafta ciddi anlamda bir büyümeyi hedefliyoruz ve en önemlisi dijital kanalları kullanmayı bekliyoruz. Çünkü artık hayat tamamen dijitalde. Bu tarafta neler yapabiliriz? Çok ciddi araştırmalarımız var ve marka bilinirliği güçlü, tüketici nezdinde tercih edilen firmalarla da işbirliği yaparak büyümeyi hedefliyoruz.
Dijitalleşme demişken o zaman dijitalleşme aslında bir tercih değil, aslında bir gereklilik olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
Dijital dönüşüm stratejiniz neler, nedir?
Şimdi hayatı iyi takip etmek lazım. Nereye gittiğini iyi görmek lazım. Özellikle Covid döneminde çok ciddi bir dijital dünyanın içine girdik. Bu yediden yetmişe herkesi dijital tarafta etkiledi. Ve hayat çok hızlı anlamda dijital tarafta ilerliyor. Herkes dijital tarafta yatırım yapıyor. Yani benim I T'deki arkadaşlarımla konuştuğumda sürekli aldığım bir bilgi var.
Ve bana da sağ olsunlar bu tarafı daha iyi takip edebilmem adına kitaplar öneriyorlar. O kitapları da okuduğumda gördüğüm bir şey başladığında üstel gidiyor. Yani bir, iki, iki, dört, dört, on altı, on altı, on altı gibi, yani otuz iki daha fazla üstüne gidiyor ve çok hızlı ilerliyor. Dolayısıyla bu tarafta uzak kalamazsınız. Bu tarafı yok sayamazsınız. Burayla ilgili yatırım yapmanız gerekiyor. E, şimdi son dönemde hepimizin hayatında bir ChatGPT var. İşi nereye getirdiği, neler yapabileceği hayallerimizi zorluyor. Şimdi bunu yok saymak mümkün mü? Bunu yok saymak işte o büyük markaların hayatımızda daha önce olan büyük markaların artık olmadığını düşündüğümüzde işte bu geleceği öngörememek oluyor. Tabii burada dijitalleşmeyi doğru yapmak gerekiyor. Bu dijitalleşmenin ahlaki düzeyini de doğru kurgulamak gerekiyor. Her şeyi tam anlamıyla teslim etmemek gerekiyor. Bizim buradaki hedefimiz, yani çok fazla imkan var. Çünkü sigorta sektörü maalesef daha dijitalleşmenin en başında. Evet, iş süreçlerimizde biz dijitalleşmeyle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bizler fiziki ürünler satan sektörler değiliz. Yani bankacılık tarafında yaşananları görüyoruz. Açık bankacılık, dijital bankacılık, kripto paralar, dijital ödeme sistemleri gibi birçok şey var ve daha da geliyor. Şimdi bunun sigorta sektörüne gelmeyeceğini, yansımayacağını düşünmek hayal olur. Burada dijital tarafta gömülü sigorta ürünlerinden tutun da açık sigortacılığa kadar birçok imkan var. Ama daha da önemlisi biz Koru Sigorta olarak kendimizi nerede konumlandırıyoruz? Biz kendimizi bize kolay ulaşılabilmesi, acentelerimiz üzerinden, aracılarımız üzerinden sigortalarımızın bize daha kolay ulaşılabilir, daha şeffaf ilerleyebilir olmasını istiyoruz. Ve en önemlisi bizim dijitalleşme tarafındaki yatırımımız hizmet noktasında. Az önce bahsettiğim ekspertiz süreçleri bizde dijital ilerliyor. Araba, yani randevuyu da mobil aplikasyondan alıyorsunuz. Size tarihte dijital olarak iletiliyor. Ardından arabayı servise götürüyorsunuz. Serviste on on beş dakika ortalama süre içinde arabanız ekspertizden geçiyor. beş dakika içinde raporunuz çıkıyor. Bizde de o beş dakikadan sonra da bizde de içerideki algoritma çalışıyor ve o arabanın hangi teminatlarla devam edip etmeyeceği, bir muafiyete tabi olup olmayacağını sistem karar verip hemen hem acentesine hem sigortalısına otomatik bilgilendirme yapıyor. Ve olası bir hasar anında da sistem daha önce ekspertize girdiğini, ekspertizde neler olduğunu direkt dosya yöneticisinin önüne getiriyor. Cam süreçleri keza aynı şekilde. Yine biz mobil aplikasyon üzerinden sadece de yani ekspertiz ve cam süreçleri değil, tüm süreçlerimizi, ikame araçlarımızı, çekicilerimizi, hasar takiplerini, tamamen sigortalının aslında bir sigorta şirketini test ettiği, sigorta şirketinde aldığı hizmetin neler olabileceğini göreceği yer aldığı hasar anı. Dolayısıyla bu hasar anında sigortalının hızlı, çabuk, doğru sonuca ulaşması gerekiyor. E bunu da dijitalleşme süreçleriyle birlikte eğer entegre edebilirseniz ve bu konuda hizmet veren güçlü firmalarla da işbirliği yapıp onların da desteğini alırsanız sigortalının hasar anında sizden almış olduğu hizmette memnun kalması bizdeki en zor olan müşteri sadakatinin de devamlılığını getirecek. Çünkü hasar almadığı sürece sigortalılar maalesef sadece primin ne kadar uygun olduğuna bakıyor.
Ama önemli olan hasar anında aldığınız hizmet. Dolayısıyla bizim yatırımımız tamamen dijital tarafında, hizmet tarafında sigortalıyı memnun etmek, sigortalıyı dijital tarafta hıza kavuşturmak ve işinin çabuk bitmesini sağlamak.
Peki son olarak sektöre, acentelerinize ve sigortalılarınıza iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ben öncelikle sektörümüz çok güçlü bir sektör. Yaşadığımız bir Covid süreci vardı ve Covid sürecinde özellikle sağlık branşında gösterdiği büyük çaba, yüklenmiş olduğu yükü nasıl kaldırabildiği, keza şimdi yaşadığımız şu büyük doğal afette sektörün el ele verip bir an önce yarayı sarma girişimi, bilinçlendirme çalışmaları. Ben sektöre teşekkür ediyorum. Gerçekten sektör olarak büyük sınavlardan geçiyoruz ve bu sınavlar aslında bizi daha da güçlü kılıyor. Ne kadar güçlü ve ne kadar büyük bir sektör olduğumuzu, vatandaşımızın ne kadar yanında olduğumuzu, bu ülke için ne kadar önemli olduğumuzu, ne kadar büyük bir değer gösterdiğimizi kanıtlıyor. Aynı zamanda burada sigortalılarımızın da bilinçlenmesi adımında daha fazla çaba sarf etmemiz gerekiyor. Hep birlikte topyekün sigorta şirketiyle, çalışanlarla, acentemizle, brokerlarımızla hepimiz burada ciddi anlamda sigortaları bilinçlendirmeliyiz ki yani aslında biz fiyat artışlarından kaynaklı araçlarda acaba kaskoda bir düşüş olur mu düşünürken, çünkü araç bedelleri arttığı için primlere de otomatik olarak yansıyor. Ama deprem gösterdi ki maalesef sigorta sadece trafikte araç sürerken bir çarpışma sebebiyle olmuyor. İşte bir doğal afet sebebiyle hiç araba trafikte değilken, yürümüyorken bile bir hasara maruz kalabiliyor. Keza konutlar, bir anda tüm mal varlığınız elinizden gidebiliyor. Dolayısıyla bunların hepsi için keza hayat, geride kalanlar için hayat sigortası ne kadar önemli oldu. Bireysel emeklilikte keza o birikimin, yani çocuklar için başlatılan bu son yapılan kampanyayla birlikte, düzenlemelerle birlikte ne kadar önemli olduğu, onların geleceği için, yani geride kalanlar için ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Bunları çok fazla vurgulamamız lazım. Bunları çok fazla sigortalılara, potansiyel sigortalılara anlatmamız lazım. Ve en önemlisi de teminatlarını doğru almasını, güncellemeleri doğru yapmalarını sağlamamız gerekiyor ki kimse mağdur olmasın, kimse zorda kalmasın. Ve Koru Sigorta olarak da mutlaka her acentede bir Koru Sigorta acenteliğin olmasını şiddetle öneriyorum. Çünkü getireceğimiz yeni ürünlerden mahrum kalmamaları, onları da sigortalara sunmalarını istiyorum. Hayatımıza giren bir erken yaşta emeklilik var. Çok genç yaşta emekli olan vatandaşımız var. Bunların bir kısmı mevcut işlerinden ayrıldı veya ayrılacak. Bunların iş hayatına devam etmesi gerekiyor. Bunlar aktif iş gücü. Bu ülkenin aktif iş gücüne ihtiyacı var. Ben özellikle kurumsal hayattan ayrılan insanların Koru Sigorta'dan acentelik almalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar artık kurumsal hayatta olmuş, ticari hayatı bilen, kurumsallığı bilen insanlar bu sektörde de ciddi anlamda katkı sağlayacaklardır. Ve son olarak da şunu vurgulamak isterim ki doğayı korumamız gerekiyor. Ülkemiz için çok önemli. Yaşadığımız son orman yangınları, yaz geliyor. Yine dikkatli olmamız gerekiyor. Bu konuda biz Koru Sigorta olarak ciddi kampanyalar yapıyoruz.
Bilinçlendirme ve bilgilendirme anlamında her sigorta ürününe bir geçmişte yapmış olduğumuz bir fidan kampanyası vardı ve bunu bir önceki ay hayata geçirdik. Ciddi anlamda yirmi sekiz bin adet fidan dikimi gerçekleştirdik. Bu toprakların yeşermesi, gelecek neslin nefes alması adına. Bununla birlikte elektrikli araçlar, yani bu dünyayı daha fazla zehirlememek adına ve bununla birlikte alternatif ulaşım araçları. İşte gördüğümüz o elektrikli skuterlar, elektrikli bisikletlerin daha fazla kullanılması için herkesin tercihini belirlemesi gerekiyor. Bu yönde biz de Koru Sigorta olarak destekliyoruz. Bizden her kasko ürünü alana, her ürün alana elektrikli skuter kullanım hakkı veriyoruz. Kendilerine mobil aplikasyon üzerinden bir kod gönderiyoruz ve bu kod üzerinden de bunu kullanmasına imkan veriyoruz. Bundan da sonuna kadar yararlanmalarını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Kasım Bey cevaplarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sevgiler.